Hepinize şu an size şey yapacağız. Beyaz süt ekleyeceğiz lan. <laughs> Sakızlı su demek istedim. Şöyle beyaz bakın. Çeşmeden su doldurdum, üzerine sakızı çiğnedim, attım, karıştırdım, çıkardım. Ne güzel beynim var. Ne zaman başlayalım. Tekleyeceğiz ha. 3, 2, 1. Gözüme bak. Nane. Nane suyu. Goril var gücü. Goril var gücü değil, daha fazla giyiliyorsun. Goril var gücü. İyice cıvıttık ha. Neyse görüşürüz.